Cildi sıkılaştırıyor, güzelleştiriyor, gençleştiriyor. Korkunç kızarıyorum arkadaşlar. Bu nedir ya? Soğuk, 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 soğuk. Dondum. Ne olur işe yarar. Merhaba, umarım çok güzel bir gün geçirmişsindir, geçiriyorsundur ya da geçireceksindir ve bu videoyu seyredince enerjim bir tık daha artar ve günün güzelleşir. Bugün gerçekten bütün kızların ve de erkeklerin işine yarayacağına böyle çok kalpten bir şekilde inandığım ve test ettiğim bir video ile buradayım. Başlıktan da gördüğünüz üzere 7 gün boyunca kendime yeşil çay buz maskesi yaptım. Ve bu deneyimimi burada böyle 7 gün boyunca hem kameraya kaydederek hem de before after, öncesi sonrası böyle değişimi göstermek ve bunu senin de denemen gerekiyor mu gerekmiyor mu? Bunu burada seninle paylaşmak için geldim. Evet, hoş geldim, hoş bulduk. Teşekkürler. Videoya geçelim. <laughs> Şimdi öncelikle bu challenge'ı ben çok sevdiğim yabancı bir YouTuber'ın kanalında gördüm ve bunu kendi kanalımda ben de uyarlamak hem de denemiş olmak istedim. Şimdi biliyorsunuz daha önce 25 gün boyunca Chloe Ting'in Hourglass Challenge'ını yapmıştım. Şimdi de böyle 7 gün boyunca bir challenge'ı yaptım ve eğer böyle seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsanız böyle belli periyotlarlı challenge'ları deneyip burada böyle sizinle paylaşmak istiyorum. Hani böyle kanalımın farklı bir konsepti bu olabilir ve hani böyle işte 7 günlük, bir aylık, daha fazlalık challenge'ları burada her gün bu süreci videolayarak size işe yarıyor mu yaramıyor mu bunu gösterebilirim. Bu yüzden böyle bana şu challenge deneyebilirsin, bu challenge deneyebilirsin dediğiniz şeyleri yorumlara bırakmanızı istiyorum. Bunu videonun başına söyleyip şu an ondan sonra da videoya hemen geçeyim. <laughs> Şimdi dediğim gibi çok sevdiğim yabancı bir YouTuber'ın kanalında bunu gördüm. Kendisine 7 gün boyunca bildiğin yeşil çayı, yani bayağı böyle o ağacından dalından koparılmış yeşil çay. Yeşil çay nereden koparılıyor bu arada? Bitki yani, bayağı bitki. Yeşil çay bitkisini <laughs> bayağı demliyorsunuz normal çay şeklinde. Daha sonrasında buzlu kabın içerisine koyup bunu buz oluşumu için buzluğa atıyoruz, tamam mı? Fırına atarmış gibi buzluğa atma terimini kullanmam da çok iyi. <laughs> Evet, Ezgi'nin mutfağında bugün muhteşem yeni lezzetler deniyoruz ve bugün deneyeceğimiz yeni lezzet yeşil çay maskesi. Bunun için malzemelerimizi hemen şu an sizin için saymaktayım. İlk olarak tahmin edersiniz ki yeşil çay. Yeşil çayı demlemek için bir demleme aleti, demlik, bir adet bardak. Demlememiz için işimize yarayacak olan kaynamış su, buzlukta dondurabilmemiz adına buz kabı ve tabii ki buzdolabı. Bu kadar. Bakın iyi izleyin, bunun tarifini böyle 7 gün boyunca her gün yapmayacağım. Ay sıcak bastı.
Merhaba. Daha sonrasında ise bunu böyle suratımıza sürüyoruz. Ben bunu kesinlikle sabah uyandıktan sonra sürmeyi tercih ediyorum. Çünkü zaten buzun şöyle bir etkisi var. Gece suratımızda oluşan şişkinliği, göz altındaki morlukları falan bayağı alıyor zaten buzun kendisi bile. O yüzden ben bu maskeyi sabah yapmayı tercih ettim. Şimdi zaten hepimiz böyle pahalı pahalı bir sürü markanın ürünlerini suratımıza böyle cilt bakım ürünü olarak alıp kullanıyoruz. Böyle pahalı pahalı markaların yüz temizleme cihazlarını bile alıyoruz. Ama bunların dışında aslında doğal ürünlerin her zaman en iyisi olduğu ve cildimizin aslında bunlara da ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. İnternette de ben bayağı bunu araştırdım. Ne işe yarıyor, cilde nasıl iyi geliyor diye. Ciltteki gözenekleri çok güzel bir şekilde açtığını, ciltteki sivilce lekelerini ya da başka lekeleri geçirdiğini ve böyle cildimizde hani güneşten dolayı ya da böyle hani başka kullandığımız makyaj malzemelerinden dolayı bile böyle suratımızda bazen renk farklılıkları oluyor ya, bu renk farklılıklarını da çok fazla dengeliyormuş. Ve aynı zamanda da cildi sıkılaştırıyor, güzelleştiriyor, gençleştiriyor diyorlar. Aynı zamanda böyle göz altındaki morlukları falan zaten hani hem buzun etkisi hem de çayın kendi etkisinden kaynaklı geçirdiğini de söylüyorlar. Ve gerçekten de işe yaradı mı yaramadı mı? Önce bu video süreçlerimi görün, nasıl hazırladığımı, 7 gün boyunca ne yaptığımı, daha sonrasında da birazcık konuşalım üzerine. Öncelikle cildimin bu başlangıç günündeki halini ve korkunç tipimi size göstermek istiyorum. Bakın şurada, burası böyle. Şu çenemde böyle bazı izler var. Böyle yine sivilce izi gibi. Şu alnımda da şu şekilde. Şu an böyle yani. Yani bakalım bir haftanın sonunda göreceğiz <laughs> cildim nasıl olacak. Donma partisi. Sanki böyle güneşten yanmışım gibi kızardım. <laughs> Ama çok iyi. Bir rahatlama geldi. Yeni bir gün. Dondum. Ne olur işe yarar ben yerimden. Yeşil çaylar akıyor. Korkunç kızarıyorum arkadaşlar. Bu nedir ya? Aa, <laughs> umarım bu gözeneklerimin uyandığına ve açıldığına ve cildimin bebek poposu gibi olacağına dair bir işarettir. Evet, üçüncü gün ve ben ve <laughs> buzlarım. Yine pancar. <laughs> Birazcık akşama kaldı ama <laughs> yine de geç olsun güç olmasın diyeceğiz ve nereye gitti abi buz? Tamam, buradalar, <laughs> sorun yok. Üşüme zamanı. Yine kızardık ama çok güzel bir his. 5. gün aşkolar. Evet. Gün 6. Soğuk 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 soğuk.
Psycho bir şekilde bunu yapmak bana çok iyi hissettirmeye başladı ve gerçekten yaptıktan sonra kendimi çok iyi hissediyorum. Niye böyle?
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Öncelikle bu 7 günün başlangıcında tam benim böyle regl dönemime denk gelmişti. Bu regl döneminden kaynaklı zaten suratımda bir sürü sivilce ve de sivilce izleri vardı. Ve gerçekten hani zaten videodaki görüntülerde de anlayabilirsiniz. Surattaki sivilce izlerini çok büyük oranda geçirdi. Hani şu an bile mesela hani suratımda fondöten yok şu an. Sadece sabah suratıma nemlendirici sürdüm ve de işte allık falan sürdüm. Ve bir de hani pudrayla birazcık böyle hani üzerinden geçtim. Hani şu an bile mesela böyle cildimin şu anki görünüşünden falan aşırı memnunum. Hani siz nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama kesinlikle çok fazla etkisi olduğunu ben düşünüyorum ve ben mesela böyle bu dönem çok düzensiz uykular da yaşadım. Böyle gece çok uyuyamadım, bir gün çok fazla uyudum falan. Suratım çok şiş olduğu sabahlar da vardı. Hatta bazı görüntülerden bunu anlayabilirsiniz zaten. Ve o şişlikleri de gerçekten gün içerisinde çok fazla indirdiğini görüyorum. Böyle ilk başta yaptığınızda suratınız aşırı kızarıyor. Ama hani bir acıma hissediyorsunuz ama daha sonrasında o acıma aslında böyle yüze o kadar böyle bir ferahlık veriyor ki. O yüzden ben kesinlikle bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Zaten herhangi bir masrafı yok. Sadece yeşil çay alıp demleyeceksiniz. Ve demledikten sonra bir gün boyunca bunu buzdolabındaki o hani kara kara küp şeylerin <laughs> içerisine koyun. Zaten o buz orada kalıyor. Yani bir hafta boyunca bir daha tekrar uğraşmanıza gerek bile kalmayacak. Ben bir kere yaptım. Şu an hala da duruyor mesela. Hani bir 10 gün boyunca falan beni idare etti. Bundan sonra da böyle her sabah hani düzenli bir şekilde yapmayı düşünmüyorum ama hani haftada bir kere iki kere falan hala buna devam etmek istiyorum. Çünkü gerçekten cildimi canlandırdığını ve daha güzel yaptığını kesinlikle gözlemledim. Hem masrafsız hem de etkisini gözle görülür bir şekilde anlayabileceksiniz. Başkaları da anlayacak. Ben hani böyle çevremdeki bazı insanlardan ay cildim ne kadar güzel yorumunu aldım şu sıralar, böyle alıyorum yani. Bu da beni mutlu ediyor. Her like bir maşallah maşallah maşallah. Ben de sizin için aynısını diyorum. <laughs> Birbirimiz için güzel dileklerimizi aktaralım kızlar ve de erkekler lütfen. <laughs> Bu deneyimimi 7 gün boyuncaki yeşil çay maskesi deneyimimi sizinle paylaşmak istedim. Umarım işe yarar, umarım sen denersin. Denedikten sonra görüşlerimi benimle paylaş. Sevdim mi sevmedim mi bunları merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Öpüyorum ve sana çok güzel, çok mutlu bir gün diliyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.